Allah'a davetin fazileti. Kenzul Muslim, Müslümanın hazinesi. Ben kusursuz değilim ki, başkalarını nasıl davet edeyim? İslam hakkında yeterince ilmim yok, bu yüzden kimseyi davet edemem. İnsanların hidayeti kabul etmeleri öyle kolay değil. Bu yüzden bu işe girişmeye cesaret edemiyorum. Nasıl bir tepkiyle karşılaşacağımı bilmemek beni ürkütüyor. Sevgili kardeşlerim, davetle aranızdaki tüm gerçek veya vehmî engellerle nasıl baş edeceğinize dair birçok sorunun cevabını bu kitapçıkta bulacaksınız. Allah'a davetin dünyalara bedel bir ibadet olduğunu bizlere veciz bir şekilde hatırlatan ve her birimizi davet erleri olarak üzerimize düşeni yapmaya çağıran bu kitapçığın gerçek bir hazine olduğunu siz de göreceksiniz.